Merhabalar dostlar, otuz Eylül iki bin yirmi beş seans bitmeden önce saat on yedi otuz üçte kamu aydınlatma platformuna borsada işlem gören arkadaşlar tipe dönüşüm duyurusu geldi. Bunu belirtelim. Bir tane hisse arkadaşlar bakın zirvelerde uçarken ciddi bir satış arkadaşlar durumu geldi. Hemen bakalım ne, ne değil. Bu arada haber geldikten sonra biraz aşağı doğru inmeye başlamış. Şu anda üç virgül altmış yedi eksidi. Hemen bakalım hangi hisseler. Bakın ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkları kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla, bakın burada ne diyor? Borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla, eskiden burada borsada satışa konu edilmesi amacıyla yazıyordu. Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Şimdi bakın Deniz Karamercan Alves'teki arkadaşlar üç milyon üç yüz seksen beş bin yedi yüz on dört adet hissesini toptan alış satış pazarına satmaya çalışacak. Anladığımız kadarıyla arkadaşlar genelde bu kurumsal yatırımcılar satmak için kurulan bir durum, onu belirtelim. Bunun dışında Semih Tanık yedi yüz dört bin adet hissesini Enda Enerji hissesini arkadaşlar elden çıkarmaya çalışacak. Ve Burak Gökçe arkadaşlar altı milyon iki yüz otuz dokuz bin beş yüz adetin Hedef Holding hissesini, yani hedef paylarını arkadaşlar burada elden çıkarmaya çalışacak. İnşallah küçük yatırımcıya satmaz. Biliyorsunuz ki yaklaşık bir bir buçuk ayda üç kata yakın artan bir hisse, on on beş liralardan bir anda kırk altı kırk yedi liraya kadar çıkan bir hisseden bahsediyoruz. Hatta kırk sekiz ayda gördü diye hatırlıyorum arkadaşlar ama yani üç kata yakın bir bir buçuk ay içerisinde artan bir hisseden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve şu aşamada yukarıdan zirveden bir satış söz konusu gibi veya elden çıkarma söz konusu gibi gözüküyor. Dediğim gibi küçük yatırımcı yaparsa bu işi yandı gölüm keten alba olma ihtimali var. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.